İyi gittiğiniz zaman nasıl övgü varsa kötü gittiğinizde de eleştiri gayet doğaldır. Bundan yaklaşık üç hafta önce burada biz çok güzel bir Eyüpspor maçı oynadık biliyorsunuz. Yani o maç futbol kalitesi açısından, futbol üret, pozisyon üretkenliği açısından, mücadele açısından ben yanlış e, bilmiyorsam herkesi mutlu etti. Öyle değil mi? E, yani memnun olmayanlar da olabilir. E, tabii sadece birkaç hafta sonra oradan buraya gelmek, yani o noktadan buraya gelmek hakikaten e, bence bir futbol şanssızlığıdır. Yani e, bunu futbolun doğrularıyla, gerçekleriyle çok açıkla, açıklayamayız bence. Ama e, bu takım maalesef bu süreci yaşıyor. Yani bu yeni gelenlerin adaptasyon sürecini yaşıyor.
Az önce rotasyondan konuştuk. Ee, söylemiş olduğunuz gibi Emir de çıkınca arkası komple değişti. Önde de yeni oyuncular vardı. Ee, Ramil transfer edildi. Ee, Bolu maçında santrafor oynadı. Ee, David e, takıma çok yeni gelmiş olmasına rağmen bugün santrafor oynadı. E, fakat sezon başından beri bu takımın içerisinde olan, e, devre arası kampını çok iyi geçiren, ikinci yarıya çok iyi başlayan Chris bugün süre bile alamadı. İlk on birde oynaması da iki haftadır e, kimimiz tarafından bekleniyordu ve e, camianın, taraftarın özellikle hocam çok merak ettiği diğer bir konu. Bunu taraftar adına soruyorum aslında size. E, Amaral'ın e, mental ve fiziksel olarak, e, yetenek olarak, teknik, taktik olarak artık adını ne koyarsanız bu takımın ilk on birinde oynayacak yeterlilikte gözükmüyor mu sizin tarafınızdan diye merak ediliyor hocam.
Şimdi bu soruyu bana soruyorsanız zaten cevabını sahada alıyorsunuz. Yani orada biz oyuncularımızın e, performans durumlarına, fiziksel kalitelerine bakıp bir değerlendirme yapıyoruz. Yani bu değerlendirme sonucunda bazen oynattığımız oyuncular başarılı oluyor, bazen olamıyorlar. Ama e, yani şunu ben size e, daha açık söyleyeyim. Hiçbir hoca e, hele hele bu durumda e, daha çok faydalanabileceği bir oyuncuyu kenarda tutmaz. Bu, bu da herhalde e, sizin sorunuza bir cevap olmuştur.
Evet. Net bir cevap oldu hocam. Teşekkür ederim.